Bir dakika, o zaman ara vermişken ne isteyeceğimi söyleyeyim. Ne isteyeceğimi söyleyeyim.
Söyleyin efendim.
Çünkü sanatçılar açıklamalar yapıyorlar. Genelde diyorlar ki işte ya ben filanca adayı desteklerken işte şunu istediğim için bunu istediğim için değil filan diyorlar. Ben bir şey istiyorum. Bunu aynen diğer adayımıza da söyledim.
Söyle, buyurun. Buyurun.
İstanbul dünyadaki tek büyük metropol ki 3 imparatorluğun başkenti olmuş. Bunlardan bir tanesi Büyük Roma İmparatorluğu, bir tanesi Doğu Roma İmparatorluğu ve bizim Osmanlı İmparatorluğumuz sonucu olarak. Fakat İstanbul'umuz maalesef bütün bu şöhretine, bütün bu büyüklüğüne ve bütün kapasitesine rağmen diğer dünya metropollerinin 3'te 1'i kadar, 4'te 1'i kadar turist alıyor. Şu anda içinde bulunduğumuz kabaremiz gördüğünüz gibi dünyada gelen yabancıların da çok beğendi. Burada çünkü yabancı şarkıcılar da çıktılar, tiyatrocular çıktılar. Yani hakikaten nadide bir mekan bizim tarafımızdan yapılmış. Dünyada birçok yeri andıran ama hiçbir yerden kopya edilmemiş bir mekan. Fakat bize sadece yerli müşteri yetmiyor efendim. Biz turist de istiyoruz. Burayı turist de gelsin görsün istiyoruz. Benim sizden isteğim hakikaten bu olur. Başkanlığınızda acaba bize turist getirecek misiniz? Yani bu şehrin hak ettiği turisti getirecek misiniz?
Hiç tereddütünüz olmasın. 5 yılın sonunda İstanbul'a gelen turist sayısı 22 milyon olacak. Ne, anlamadım.
Biraz daha çıksak diyorum. Maşallah.
Ya biz işimizi kış tutalım da yaz çıkarsa bahtımıza.
Maşallah. Peki efendim. Peki efendim.
Şimdi
Alkışlıyoruz. Güzel bir peki.
yani isterseniz detay da verebilirim.
Lütfen.
Şöyle bir kere İstanbul'a 2018 sonu itibariyle 13 milyon 500 bin turist geldi. Yani Türkiye'deki bütün gelen turistlerin 3'te 1'i İstanbul'a geldi. Fena değil yani ama Türkiye genel olarak turizmden hak ettiği payı alamıyor, ayrı konu. Biz ne yapacağız? İki şey yapacağız. Birincisi bu turistlerin sağladığı katma değeri yükselteceğiz. Yani sadece turist sayısının artması değil, bu şehre bırakacakları para.
Gelmesi değil. Evet.
Bu çok önemli. Şu anda 650 dolar yaklaşık olarak biz bunu 1000 doların üzerine çıkaracağız.
Çok önemli, evet.
Bunu birkaç yolla başaracağız. Bir tanesi İstanbul'u fuar ve kongre turizminde daha etkin hale getireceğiz. Bunun için Atatürk Havalimanı'nı Okan Bey büyük bir kongre kültür merkezi yapacağız. Bir tanesini de Sabiha Gökçen'in yanında kuracağız. İki tane.
Bu Sabiha Gökçen'in yanında kurulacak olanı ilk defa duyuyorum şu anda.
Evet, bu benden duyuyorsunuz.
Evet.
Evet.
Evet, ilk defa duyuyorum.
Evet, burası, buradan ne bekliyoruz?
Ha.
Avrupa'ya her yıl dünyadan 50 milyon insan gidiyor. Kongre için, fuar için.
Evet.
Biz bunun %10'una talibiz. %10'u da 5 milyon eder.
Evet.
5 milyon bu gelen insanlar daha üst gelir grubundan 1500 dolar harcıyorlar ortalama.
Evet.
Yani 7,5 milyar dolarlık bir gelirden bahsediyoruz.
Evet.
Sadece bu mu? Yani buraya gelen insanların sayısı arttıkça en az 30 tane farklı iş kolu bundan istifade ediyor. Çaycısı, çorbacısı, otelcisi, mücevhercisi, taksicisi, herkes, bütün hizmet sektörü bundan istifade ediyor.
Kesinlikle.
Bu ne oluyor? İstihdamı arttırıyor.
Evet.
Diğer bir alan sağlık.
Evet.
İstanbul'un birçok sorununa rağmen gençler en iyi sağlık hizmetinin verildiği dünyada 5. il. Bu bizim için çok kıymetli. Yani muazzam hastaneler var, çok kaliteli hizmet var. Biz buraya gelecek olan, sağlık için gelecek olan sayıyı arttıracağız. Şu anda Türkiye genelinde 600-700 bin civarında. Bu sayıyı İstanbul'da sırf 700 bin yapacağız. Bunun getireceği ciddi anlamda 3-3,5 milyar dolarlık bir gelir var. Yine bu sektörde çalışan ilgili yan sektörleri de bu şekilde geliştirmiş olacağız. Bir üçüncü alanımız kruvazer deniz turizmi.
Evet, buna da ihtiyaç var.
Bu da en az 5000 dolar harcıyor
Evet.
günde. Burada da Yeni Kapı'da bir 9 geminin aynı anda yanaşacağı bir kruvazer liman yapıyoruz. Bir tane de Salıpazarı'nda Galataport yap işlet devretle şu anda yapılıyor.
Evet.
Bir Türk grubu tarafından.
Evet.
Dolayısıyla bunların ikisi devreye girdiğinde artık büyük o apartman yüksekliğinde gemilerin destinasyonları İstanbul olacak. Ve buradan da ciddi anlamda bir katma değer İstanbul'a sağlamış olacağız. Son, öğrenci, eğitim turizmi. İstanbul'un <clears throat> 61 tane üniversitesi var. 1 milyona yakın öğrencisi var. %10 İstanbul, %10 uluslararası öğrenciyi kabul edecek bir şehirdir. Yani 100 bin başka ülkelerden gelecek öğrenciyi burada üniversitelerde okuyabilir. Bunlar da çok ciddi bir kaynak.
Tabii ki.
Yani her bir öğrenci yılda minimum 15-20 bin dolar. Hadi daha aşağı in 10 bin dolar.
Evet.
Çarpı 100 bin.
Evet.
Şimdi dolayısıyla bunu da saydığımız zaman İstanbul'un 22 milyon turisti ve onun karşılığı olan 25-30 milyar dolar kaynağı elde etmesi işten bile değil. Bu çok zor bir iş değil. Yani küçük dokunuşlarla bunu yapabiliriz. İstanbul zaten bir marka. Kendisi bir marka. Ama İstanbul'un algısını bazı yönlerden olumsuz algılar var. Bu algıları gidermemiz gerekiyor.
Nedir bu olumsuz algı efendim?
Şöyle İstanbul efendim şöyle diyorlar. İşte güvenlik sorunu var diyorlar İstanbul.
Peki acaba turistin gelip gelmeme nihai kararında acaba ülkemizin demokrasi, insan hakları, dünya basınında çıkan kimi yazılar, bunların etkisi yok mu?
Bunların mutlaka etkisi var. Olmaz demiyorum. Zaten şehrin belediye başkanının amacı da bu algıları mümkün olduğu kadar ortadan kaldırmak.
Hı.
Şehrin
Yani siz burada kendinize de bir pay çıkarıyorsunuz. Yani sadece iktidara değil, belediye başkanının da burada bir katkısı ve...
neden? Asıl belediye başkanıdır. Yani şehrin promosyonunu yapacak, şehrin ilgisini arttıracak olan insan belediye başkanıdır.
Evet.
Hükümet bütün ülkeyle uğraşıyor ama İstanbul tek başına bir memleket gibi Okan Bey.
Hı, evet, evet, evet.
Dünya eğer ayrı bir bağımsız ülke olsa İstanbul Avrupa'nın 13. dünyanın 41. büyük ülkesi olur.
Realistik ve gündelik şeyler söylüyorsunuz. Mesela işte kaç? 10 GB mı?
Evet.
10, bu sizin fikriniz mi 10 GB? Ya bunu söylediniz mi? Hadi verelim 10 GB falan mı dediniz? Nasıl oldu bu?
Şimdi Okan Bey, gençler benim kankam.
Birileri mi hazırladı bunu? Bu siz mi?
Dolayısıyla kankalarıma laf söyletmem.
Evet.
Şimdi
Ama kankalar hep bir, ben ziyaretlerinizi görüyorum işte bir öğrencilerle beraber işte yurt odası mı bir yerde böyle bir toplanmışsınız filan.
evet. Doğru.
Yani.
Yurt değil de bir apartmanda kalıyorlar.
Evet.
Şöyle beni iftara davet ettiler ama bu dediğim ikinci kampanya dönemindeydi.
Orada mı istediler sizden 10 GB'ı? İkinci kampanya, evet.
Ramazan'ın ilk günleri gittim, misafir oldum. Onlara dedim ki gençler, sizin benden beklentiniz ne? Ne istersiniz? Onlar birkaç şey söylediler. Bir, staj ihtiyacı var dediler. Yani biz üniversitede okuyoruz. Bazen son sınıfa geliyoruz, hala staj yeri bulamıyoruz. Ve biz stres olmaya başlıyor. Mezun olacağım. Staj yapmadan da mezun olamıyorsunuz. Tamam dedim, o bende. Şimdi İstanbul'da 9.000 civarında üniversite öğrencisi var. 852 bin. Bunların hepsine staj bulacağım. Ben bunu yaşadım. Yani İstanbul'da staj ihtiyacı olan hiçbir öğrenci staj yeri bulamadım diye bir derdi olmayacak. Bütün İstanbul'un iş alemini, sanat alemini, efendim hizmet sektörünü, bunların STK başkanlarını bir araya getirip bir protokol yapacağım ve her birine bu talepleri dağıtacağız. Arkadaşlarımız, gençler staj yapacak. Ama bu 10 GB internet çok önemli bir şey.
Evet.
Şimdi biliyorsun eskiden insanlar akranlarıyla beraber olurdu. Şimdi gençler ekranlarla beraber oluyorlar.
Evet. Nasıl buluyorsunuz bu durumu?
Bu durum
Biraz fazla mı geliyor size? Anlayabiliyor musunuz?
bir ölçüye kadar iyi. Ama sosyalleşmeden uzaklaştırıyorsa bu alet, o zaman iyi değil. Şöyle 10 GB internet ilaç gibi gelecek gençlere. Şimdi ana babalar diyor ki ya bizim ne günahımız var, bize niye vermiyorsunuz? Biz de dedik ki gençlere veriyoruz, siz de oradan geçinin. <laughs>
Peki.
Şimdilik bu. Ama bak orayı geçmeyelim.
10 GB bitti herhalde.
Bitmedi. Bak bu 10 GB'ın içinde neler var?
Peki. Ha evet, onu açıkladınız biliyorum. Yani ben aslında bir telekomünikasyon reklamı sandım ama hayır değilmiş. <laughs> Meğer siz anlatıyormuşsunuz. <laughs> Şu kadar SMS, bu kadar işte evet, evet.
Aynen öyle. İşte Netflix'ten efendim şu kadar film izleyecek.
Bu Netflix nereden geldi aklınıza? Siz Netflix'i izliyor musunuz?
Ya bizim torundan. <laughs>
Torundan. <laughs> Sizin üyeliğiniz var mı efendim?
Evet, bizim oğlanın evi yakın. O çocuklara mecburen almış.
Evet.
Beni çağırıyor. Dede gel Netflix'in izleyelim. Ya bizim çocuk 14 yaşında bir kız torunum var.
Yani Netflix seyretmek için oğlanın evine mi gidiyorsunuz?
Beni davet ediyor. Evet, davet ediyor.
Evet. Bunu mal beyanda da söylemek lazım.
Yani <laughs> şimdi efendim ya bağlatılır da biz daha buraya tam böyle göçebeliğimiz devam ediyor.
<laughs> Ya bir tane bağlatılabilir yani.
Ankara'dan geldik, yeni yeni yerleşiyoruz.
Evet. Bir dakika, bu benim için önemli.
<laughs> Evet.
Ne kadar yerleştiniz? Bundan bir sonuç çıkaracağım.
Tam yerleştik sayılır yani bir problem yok.
Yok.
Ayağımızın biri hep buradaydı.
Evet.
Niye buradaydı? Çünkü çocuklarımız burada, torunlarımız burada. Bir bahane, bir iş, bir etkinlik dolayısıyla her hafta olmasa 2 haftada bir ben İstanbul'a geliyordum. Yani İstanbulluluğumu test etmeye çalışıyorsan ben ezelden insanım.
Hayır. Ben hikayelerinizi biliyorum. Tabii dokunaklı hikayeler bu.
Evet.
11 yaşınızda İstanbul'a geliyorsunuz.
Evet. Doğru.
İlk başta Erzincan'da çok başarılı görünüyorsunuz. Aileniz de sizi İstanbul'a yolluyor. Burada dedenizin yanına geliyorsunuz galiba.
Doğru. Dedem 60'lı yıllardan itibaren Okan Bey gurbet, taşı toprağı altın olan İstanbul'a hücum var.
Evet. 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 Evet.
Yani ihtilal oluyor. Ondan sonra artık memlekettekiler, Anadolu'daki insanlar akın akın İstanbul'a geliyor. Geliş şöyle, bir tanesi geliyor. Mesela dedem gelmiş. Dedem gelmiş, işte biz köyde de hali vakti yerinde bir aileyiz. O yüzden de benim okumamı babam istemiyor. Diyor ki, tabii tabii onlar o hikaye.
Hatta okula geliyor, sizi alıyor. İşte yardım etmeniz için filan üzülüyor.
İşte tarlaya gidecek, mala davara gidecek yani bir insan lazım. Orada okumaktan ziyade.
Ve benim gördüğüm bir şey var. AK Parti'deki en neşeli, en gülümseyen insan sizsiniz.
Evet, evet.
Size gülmek çok yakışıyor.
Teşekkür ederim.
Gerçekten.
Ne ısmarlayayım? <laughs>
<laughs> Samimi söylüyorum, samimi söylüyorum. Yani insanlar size oy versinler, vermesinler.
Sağ ol, sağ ol.
Eğer gerçekten içten gülüyorsanız sizi çok sempatik buluyorlar.
Sağ ol, sağ ol.
Ve şimdi biraz önce izleyenlerimizin arasında otururken dikkat ettim. Çok güzel gülüyorsunuz, içten gülüyorsunuz.
Bir Fransız atasözü vardır bilirsiniz.
Bilmez miyim Fransız atasözü?
Son gülen iyi güler.
O Fransız atı...
Rira bien, rira dernier.
Bir daha söyleyeyim.
Rira bien, rira dernier. Son gülen iyi güler.
<laughs> Binali Bey'in Fransızca bildiği ortaya çıktı ama ben bir şey anlamadım Fransızcasından. <laughs> Buna benzer.
İdare et.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Evet, evet. Peki tekrar konuya dönüyorum. Hakikaten gençlerin arasında gülüyorsunuz. Gençlere kankalarım diyorsunuz.
Evet.
Ben de sizi gülmenizi çok hoş buluyorum. Siz beni nasıl buluyorsunuz? Ben de tatlı mıyım?
Ya
Bunu İsmail'e atfen söylüyorum.
<laughs> o otel randevusundan önce daha iyiydiniz. <laughs>
Evet. <laughs> Peki şimdi bu hakikaten biraz gergin başlayan bir münazara oldu. Sonunda bana da bir garip geldi. Sanıyorum sizden bir helallik almaya çalıştı. Fakat biraz laf galiba yanlış oldu. Yani ben sana iyi moderasyon yaptım mı filan gibilerden bir şey söyledi. <laughs> Ve siz orada iki söz söylediniz. Dediniz ki ilk başta bir anormallik yoktu dediniz ama biraz tereddüt ettiniz. Sonra da peki Ekrem Bey'i nasıl buldunuz dedi. Orada hiç aklıma gelmeyecek bir şey söylediniz. Ne dediniz? O da Allah'ın yarattığı bir kul mu dediniz? Böyle bir şey söyledi.
Evet. O da benim gibi Allah'ın yarattığı bir kul dedim. Evet.
Ama bu hakikaten politik bir cevap. <laughs> Yani pek sonrasında bir takım olaylar oldu, bir takım şeyler ortaya çıktı. Bugünlerde de konuşulmaya devam ediyor. Siz kendi performansınızı nasıl buldunuz münazarada?
Şöyle efendim, Okan Bey, münazarayla ilgili tabii kanaati ortaya koyacak, takdir edecek, bunu izleyen milyonlar, vatandaşlarımız. Yani ben bu program çok iyiydi, çok başarılıydın demeyi zul addederim. Bu doğru bir şey değil. Yani bizim ne kadar başarılı olduğumuz, olmadığımız bizi dinleyen, bizi izleyenlerin vereceği bir karardır. Bize sorulan sorulara nezaket içinde, belirlenen kurallar içinde en doğru, en dürüst cevapları vermeye gayret ettik. Ama şunu söylememde bir mahsur yok.
Daha iyi olabilir miydi program? Olabilirdi. Bu formatla ilgili bir şey. Biz bir bütünlük içerisinde İstanbul'un sorunlarını ele alabilir, değerlendirebilirdik. Yani İstanbullu belki de bizden bunları duysa daha iyi olurdu.
Evet.
Biraz güncel olmayan konular daha fazla zamanımızı aldı. Kişisel meseleler daha çok zamanımızı aldı. Onları saymazsak şu yönüyle bence iyi bir şey oldu. Yani adaylar birbirinin hasmı değil. İkimiz de İstanbul için bir yola çıkmışız. Projelerimiz var. İstanbul'u konuşuyoruz. İstanbul'u anlatıyoruz. Bu süreç içerisinde medeni ölçülerde birbirimizle kırmadan, dökmeden bunu anlatabilmemiz lazım. Uzun yıllardan beri bu Türk siyasetinde olmamıştı. Ve kamuoyu da o kadar bu işe ilgi duydu ki bir hafta öncesinden yayınlar başladı, uzmanlar konuşmaya başladı. Ha geldi, ha gelecek, bir gün var, iki gün var, 2 saat var, 5 saat var.
Bu sizi bir strese soktu. Burada bir arena, gladyatörler sanki çarpışacak, bir olay bekleniyor. Yani acaba beklenti, seyirci beklentisi acaba bunu bir eğlenceye mi dönüştürmek istedi? Çünkü en çok, en çok duyduğum şey şu oldu. Yahu çok sıkıcı geçti. Yahu ne olabilir? Yani nasıl bir eğlence vaat ediliyor ki? Tabii ki ben şunu arzu ederdim ve onu da size...
Yani bu Okan Bayülgen programı değil ki kardeşim.
Ha, teşekkür ederim. <laughs> Peki.
Şimdi şöyle, beni
Ama karşılıklı tartışsaydınız ne olurdu diye merak ediyorum.
daha hareketli olurdu, daha iyi olabilirdi.
Sizce daha mı sizin kendi performansınız açısından daha mı yüksek olurdu? Çünkü orada bazı taktiksel şeyler de gördüm ben.
Şöyle, yani ben daha dinamik olması açısından karşılıklı müdahalelerle bir konuyu ele alıp konuşmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Yani bu daha verimli olabilirdi. Hem adayların performansları açısından hem de adayların kıyaslanması açısından daha iyi olabilirdi. Belki onu yönetmek, bunu mevcut programı yönetmeye göre biraz daha zor olabilirdi. Onu da kabul etmek lazım.
Evet, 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 kesinlikle.
O yüzden böyle bir format üzerinde anlaşıldı. Bu bizim ikimizin verdiği bir karar değil tabii. Partiler de, partilerin genel başkanları, yöneticileri, herkes işin içinde. Dolayısıyla çerçevesi önceden çizilmiş bir programda bir araya geldik.
Bence program ne kadar verimli oldu, ne kadar verimsiz oldu, bunların ötesinde bu programın yapılıyor olması başlı başına Türkiye'deki siyasetin bir sıkıcı havasını değiştirmiştir. Rakiplerin de oturup bazı konuları konuşabildiğini ortaya koymuştur. Bir soru sordunuz, yani stres oluşturdu mu diye. Ya bende stres oluşturmadı ama ekibimde çok büyük stres oluşturdu. Yani sürekli birileri bir şeyler getiriyor. Efendim işte şurayı şöyle yapalım, burayı böyle yapalım, şöyle sorular gelirse böyle diyelim. Ya ben öğretilmiş bir adam değilim Okan Bey.
Bir daha söyleyiniz bunu, bu önemli.
Ben öğretilmiş bir adam değilim. Yani samimiyetle bana sorulan sorular hangi ortamda sorulursa olsun cevap veririm ve bilmiyorsam da açıkça bilmiyorum derim.
Ekibiniz mizacınızı biliyor ama.
Bilirler. İyi bilirler.
Mizacınızı, sükunetinizi biliyorlar.
Evet.
Hatta zaman zaman böyle münazaralarda, keza bu Memduh Bey var, YouTuber, siyasi yorumlar yapıyor. Mesela onun yorumuyla da sanki bir münazara değil de panel gibi görünüyor diye bir yorum yaptı.
Evet. Doğru.
Ama aslında münazaralarda sizin biraz ağırdan almanız, ağırdan konuşmanız da aslında karşı tarafın sinirini bozabilirdi. Yani bence münazaradaki hatalı durum Ekrem Bey'e 3 dakika, size 5 dakika verilmesi gerekiyordu konuşma hızına göre.
Doğru. Yani
Yani orada bir adaletsizlik var zaten.
ama bir şeyi atlamayalım Okan Bey. Ben yavaş konuşurum, soyadım gibi iş yaparım.
Maşallah.
Bu sesler ne oluyor? Ara ara bir şeyler çalıyor.
Efendim ben onu değil de o sesler değil de iyisi mi siz buraya buyurun, ben size konuk olayım bu seyirciyle.
Estağfurullah. İşinize burnumu sokmak istemem.
Peki.
Herkes bildiği işi yapsın. <laughs>
Peki efendim. Peki efendim.